Merhaba değerli izleyicilerimiz. Gerek ana vatanımız Türkiye'den gerekse de dünyanın pek çok noktasından bizi izleyen herkese sağlıklı ve mutlu günler diliyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz. Meslektaşım, değerli büyüğüm Recep Eser'le birlikte Almanya'yı bekleyen büyük tehlikeyi konuşacağız. Değerli izleyicilerimiz, Ukrayna'da büyük bir cephane sıkıntısı yaşanıyor. Avrupa Birliği ülkeleri dünyanın her yerinden silah üreticilerinden Ukrayna için cephane bulabilmek için adeta yalvarıyor. Bu ülkelerden bir tanesi de Türkiye. Recep abi, öncelikle şunu sormak istiyorum. Savaş Rusya'nın daha çok lehine mi gelişiyor?
Lehine döndü Fatih. Çünkü e, dün bazı haber sitelerinden Ukrayna'daki askerlerin röportajlarını izledim. Ukraynalı cephedeki askerler saatte bir ya da iki top mermisi atmalarına izin veriliyor. Şu an cephane bulamaz durumdalar. Mevzilerini korumaya çalışıyorlar ama e, Rus ordusunun da e, bütün cephelerde ilerleyişi sürüyor. E, bu ilerleyişle birlikte e, Ukrayna birliklerinin geri çekilmesi bekleniyor. Zaten korkumuz üçüncü Dünya Savaşı nerede çıkar diyoruz Fatih. Bütün asgari ve strateji uzmanları üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkması, çıkacağı nokta Rus ordusunun Dinyeper Nehri'ne ulaşmasıyla birlikte. Almanya ve Fransa burada müdahale etmeyi düşünüyor.
Abi bu Dinyeper Nehri'nin e, sana göre stratejik önemine, yani Rusya orayı kendisine sınır mı yapacak ya da Avrupa ile savaşa başlangıç noktası mı olacak orası?
Şimdi e, Rusya'nın asıl amacı Dinyeper Nehri'ne kadar olan bölümü Rus topraklarına katmak. E, karşı bir yeni bir müdahale gelmezse Ukrayna'da Rusya orada durmayı planlıyor. Fakat e, Ukrayna tabii topraklarını savunmak istemiyor. Ukrayna'nın toprağının üçte biri bu. Fransa ve Almanya'da savaşın oraya gelmesi durumunda Ukrayna'nın bir anda çökeceğini, çünkü Ukrayna için çok önemli topraklar oraları, tahıl ambarı, tarım ambarı, Ukrayna'yı ekonomik olarak yerle bir edecek bir bölüm. İşte buraya geldiğinde Almanya ve Fransa'nın kendi askerlerini, kendi üniformalarıyla askerlerini gönderme planı var.
Şimdi abi Dinyeper Nehri'ni haritada tamam ülkeyi ikiye bölüyor.
İkiye bölüyor.
Şimdi diyorsun ya Fransa ve Almanya askerleri Dinyeper Nehri'nin soluna, batıya doğru diyelim ki geldi. Bunlar buraya yerleştiler. Bunun anlamı aslında üçüncü Dünya Savaşı'nın çıkması anlamına gelmiyor mu?
İşte o anlama geliyor. Çünkü Fransa ve Almanya'nın planlarında şu da var. Az da olsa Alman, Fransız, Polonya bölge ülkelerinden, A B ülkelerinden sayılı e, derecede asker şu an bulunuyor. Geçtiğimiz günlerde hatta e, Polonyalı bir generali Rus ordusu yer altında sığınakta öldürdü. Buraya gelince Fransa'nın ve Almanya'nın e, A B'ye ait, A B ülkelerine ait F on altı uçaklarını devreye alması planlanıyor. Putin burada ne dedi? F on altılar dedi gelip de Ukrayna'da savaşa müdahil olduğunda bunlar hangi ülkeden kalkarsa kalksın o ülkelerin havalimanları benim meşru hedefimdir dedi.
Hangileri abi?
E şimdi tabii e, Almanya ve Fransa direkt müdahil olmamak için ilk etapta e, Romanya ve e, Polonya'nın e, uçaklarını havalandırması bekleniyor.
Polonya.
E, ama e, Rusya'da istihbaratı güçlü bir devlet. Bu esasında hangi ülkelerin bayrağını taşıyor, hangi ülkelerden geldi? E, bunu muhtemelen ilk etapta Polonya ve Romanya hedef olacaktır. Ama Dinyeper Nehri'ne geldiğinde Fransa'nın yirmi bin asker gönderme planı var Fatih. İşte o an kızılca kıyamet kopacak.
Abi sence bu kuru gürültü mü? Yani Fransa Cumhurbaşkanı Macron her seferinde çıkıp bir şeyler söylüyor. Hatta hatırlıyor musun geçtiğimiz haftalarda e, boks eldivenleriyle bir fotoğrafını bilerek e, medyaya servis ettiler. E, Putin'e karşı. Sence Fransa Rusya'ya karşı duracak bir güce sahip mi?
Fransa görece şimdi Almanya'dan daha uzak Rusya'ya. Diyor ki yani bana gelene kadar nasıl olsa Almanya yerle bir olur diyor. Yani bana kadar Rus ordusu gelene kadar. Ama düşünmüyor ki Rusya'nın binlerce kilometre öteye giden füzeleri var. Bir anlamda <clears throat> e, Fransa'da Avrupa'nın ekonomik olarak en büyüğü olmasa da orada Almanya var. Askeri anlamda Avrupa'nın lideri olmak istiyor. Almanya'yı nasıl Amerika iteliyorsa Fransa da bir şekilde Rusya'nın kucağına doğru iteliyor.
Peki abi sana son bir soru. Şimdi yayının açılışında dedik ki Avrupa ülkelerinde cephane kalmadı.
Kalmadı.
Şimdi Türkiye'nin kapısını çaldılar.
Doğru.
Türkiye'den ne istiyorlar ve Türkiye Avrupa'nın e, bu silah ihtiyacını karşılay- karşılar mı?
Aslında Fatih, Türkiye'nin e, fabrikaları ve sanayisi, silah sanayisi e, Avrupa'nın ihtiyacını karşılayabilecek düzeyde. Hani ne isterler diyorsan aslında şu an ne verirseniz alırız abi pozisyonundalar. İlk etapta piyade birliklerinin ve topçu birliklerinin kullandığı topçu mühimmatı, çok namlulu roket atar mühimmatı, havan mühimmatı gibi e, ve aynı zamanda tabii e, otomatik silahlarda cephede kullanılan mühimmatları istiyorlar. Hava savunma füzelerini ve diğer roket sistemlerini e, bir şekilde Avrupa'daki ülkeler, e, A B ülkeleri kendi stoklarını göndererek desteklediler. Hatta e, Fransız ve e, Avrupalı askerler kullanıyor bu sistemleri. Ukraynalılar biraz e, NATO sistemlerine uzaktır, Rus sistemlerine. E, direkt Fransız e, roket T'lerini Fransız askerleri kullanıyor. Ama Türkiye'den şu an özellikle topçu mühimmatı dedim ya, saatte bir ya da iki top mermisi kullanmasına izin veriliyor Ukrayna topçu birliklerinin. Top mermisi, e, onun dışında havan mühimmatları istiyorlar. Çok namlulu roket atar istiyorlar. E, ama bir yandan da abi ne verirseniz versen İHA da alacaklar, e, uçak bombası da alacaklar, her şeyi alacaklar Fatih.
Evet değerli izleyicilerimiz, aslında Avrupa'nın ne kadar aciz olduğunu görüyoruz. Böyle bir tablo var. Rusya tek başına bütün Avrupa'yı tehdit etmeye devam ediyor. Avrupa'da Amerika Birleşik Devletleri'ne sürekli olarak güvendiği için Almanya gibi süper bir güç bile şu anda silah bulamıyor. Rusya'ya karşı atacak, Ukrayna'yı destekleyecek. Kıymetli izleyicilerimiz, şu anda fiilen Almanya, Fransa, Avrupa Birliği'nin güçlü devletleri zaten savaşın içerisinde. Ekonomik olarak büyük bir darbe yediler. Bu ülkelerde Almanya başta olmak üzere yaşayan herkes şu anda hayatı daha pahalı yaşıyor. Faturasını daha çok ödemek zorunda. Yani Alman ordusunun askerleri Ruslarla göğüs göğüse çarpışmıyor ama bunun bedelini bu ülkelerde yaşayanlar ödüyor. Bu savaş kısa vadede de bitmeyecek. Eğer bu videomuzun başında ifade etmiş olduğumuz Ukrayna'nın ortasından geçen Dinyeper Nehri'ne Rus askerleri geldiğinde bilin ki Berlin'de alarm zilleri çalacak. Recep abi teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar olsun Fatih. İzleyicilerimize de saygılar sunuyoruz.
Evet değerli izleyicilerimiz, sizler de lütfen görüşlerinizi videomuzun altında bulunan yorum bölümüne yazarak bizlere iletin. Sizler Avrupa'nın içerisine düşmüş olduğu bu durumla ilgili neler düşünüyorsunuz? Şu soruyu da sormak istiyorum. Türkiye Avrupa Birliği ülkelerine silah vermeli mi, vermemeli mi? Eğer verirse Türkiye-Rusya ilişkileri nasıl etkilenir? Değerli izleyicilerimiz, kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.